Bugün kimin doğum günü?
Benim.
Herkese merhaba, Ali Firu'ya hoş geldiniz. Bugün çok özel bir vlogla karşınızdayız. Fark etmişsinizdir, son zamanlarda fazla video çekmiyoruz. Çünkü bizi böyle motive edecek bir izlenme, görüntülenmeye maalesef ulaşamadık. E, kanalın hype'ı mı düştü, ne olduysa Instagram'a ve TikTok'ta daha fazla görünüyoruz. Bu arada TikTok ve Instagram adreslerimize gelin. AliFiru neyse. Ama bugün Âlâ Taçlı'nın doğum günü, üç yaşına giriyor. Daha doğrusu doğum gününde on gün var ama biz kuzeniyle birlikte kutlayacağız. Organizasyon bugün. Birazdan Firuze ve Âlâ Taçlı Hanım bizlere katılacaklar. Şu anda son hazırlıklar devam ediyor. Misafirlerimiz, kuzenler gelecek. Bacanaklar, baldızlar, ev kaynayacak. Âlâ Taçlı şu anda doğum günü elbisesini giyiyor. Birazdan göreceksiniz var ya, o kadar tatlı oldu ki. Aslında ondan önce bir elbise daha denedi ama bin dokuz yüz kırklı yılların ilkokul öğrencisi gibi simsiyah, böyle beyaz yakalı. Ama şimdi gerçekten acayip tatlı bir bebe oldu. Âlâ Taçlı. Bugün kimin doğum günü?
Benim.
Allah Allah. Ama çok tatlı görünüyorsun. Bizim için bir öpücük yollar mısın herkese? Oh.
Şimdi ben yapacağım.
Oh.
Ben de
Hadi sen de yap, çek beni. Ne demek istersin?
yapacağım.
Ş- şöyle düz çek. Ha.
Kimin doğum günü şimdi?
Bugün Âlâ Taçlı'nın doğum günü arkadaşlar. Şu an kamerada Âlâ Taçlı Yıldız var. Onun kamerasından beni izliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şu an dikleştirdi kamerayı.
Ama e, mutfak kek mi yapıyoruz?
Mutfak çekimi yapıyoruz, evet.
E, pasta mı yapıyoruz?
Ya ben seni bitireyim mi?
O kadar.
O kadar. Kapıyı aç Âlâ Taçlı'cığım.
Koş kapıyı aç, teyzenler geldi.
Bu resme bakmak beni çok mutlu etti dedi. Çünkü bence bu resim çirkin diye onu.
Tokasındaki detayı gördünüz mü? La
Bilmiyorum.
Bu balon kısa kısa.
Uzatarak şişireceğiz.
Böyle böyle.
Evet.
Önce uzat uzat.
Yan yap.
Ha.
Şişir.
Hepsini. Bana.
Keçeli mi o? Keçeli kalem. Şu kapaklılar var ya.
Evet.
Onlar.
Ben geldim.
Hayır.
Aa,
Hayır.
Sen ne ar-
ben de
Onu demiyorum.
ne arıyorsun? Ne arıyorsun?
İkisi biri Ömer Fa, biri Âlâ Taçlı.
Hmm.
Şimdi ondan kalemlerini çıkaralım. Üstüne sizin adınızı yazacağız, tamam mı?
Öyle durur mu sence?
Hı. Çok tatlısınız ya. Abla şey şu köşede kim var? Ha, abla sensin. Hı, çık oradan çık ha.
Çıkıyorum, çıktım.
Şimdi güzel güzel.
Çok güzel gülüyoruz.
Harika gülüyoruz.
Dur şu kaloriferi şuradan kapat. Evet evet böyle böyle.
Bir dakika gelin.
Allah.
Bana gülün. Bana bana.
Dik duralım.
Dik dur Ömer Fa. Ala Taçlı bana bak. Doğdun Ömer. İyi ki doğdun Ala.
Hala.
İyi ki doğdun. Siz de yapın. İyi ki doğdun. İyi ki doğdun
Çocuklar.
Alkış. <laughs> Çok tatlı. Şimdi ailece fotoğraf çekiniyoruz hadi.
Hadi gel Ali.
Bu da senin.
Doğum günü mi?
Allah.
Doğum günü şeyi mi?
Evet, sürprizim burada. Hediyem burada.
Doğum günü şeyi.
Hayır, açamadım.
Nice yaşlara.
Açamıyorum ben.
Hadi açın.
Aman Allah'ım, harika bir Lego.
Ve Ala Taçlı'nın sürprizi.
Aç Ala'cığım sürprizini.
Ee, çok kolay.
Neymiş bu?
Çok kolay, çok kolay.
Aman Allah'ım.
Onlar ne ya? Dur şurada bant var, onu alalım.
Aa, bu da Lego.
Bu ne ya?
Oo.
Anlam.
Her yer Lego. Güzel.
Ne ala?
Anne bak.
Yandan verin.
Ver paketi bana. Ver paketi bana.
Bak.
Ver ver Ala'ya.
Ver
Bu da Ömer Efe'nin.
Tamam.
Hadi.
Ala Taçlı. Beğendin mi?
Evet.
Bak en güzel hediye dededen galiba.
Canım ya.
Nereden açılıyor bu?
Açma.
Sen açmayacaksın, o açacak baba.
Ha ben açmayacak mıyım?
Sen niye açıyorsun?
O açı. Dedenin hediyesi geliyor.
Anneanneyle dedenin hediyesi hadi.
Nereden açacak? Allah dede.
Anneanneyle dedenin hediyesi.
Bak bak şuradan açıver şöyle.
Aç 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 aç.
Oo, roket.
Kutuyu da atmayın.
Ya bu ne?
Hayatım.
Astronot var, Alper Gezer Avcı.
Harika.
Aa, bu ne?
Bebeğim el sallar mısın?
Oyuncaklarımız modelleri yapabiliyor.
Pas pas pas. Pas pas pas.
Nerede buluyoruz? İnternet.
Hanımefendi, doğum gününüz kutlu olsun.
Pas pas.
Kaç yaşındasınız?
İki buçuk.
Aa artık aman aman.
A, kaç oldun?
Üç.
İki, üç.
Nasıl? Üç nasıl yapılıyor parmakla?
Böyle.
Hani tam görmüyoruz, bakalım.
Böyle.
Evet.
Yanına.
İyi ki doğdun Ömer Vefa. İyi ki doğdun Ömer Vefa. Doğdun Ala. İyi ki doğdun. Ver bana babası. Ala. Şunu da alayım gel. İyi ki doğdun. Ömer Vefa sen de gel küçük benim pastanın yanına.
Siz. De o zaman bir, iki, üç üfle.
İyi ki doğdun.
Doğdun alkış.
Bugün on sekiz Şubat kızımın doğum günü. Gerçekten üç yaşına giriyor. Ne hissediyorsun bebeğim?
İyi.
Keyfin yerinde mi? Çek bakalım kendini.
De.
Beni mi çekeceksin?
Hı.
Dikkat et. Düşmesin.
Tamam.
Çek. Çek.
Sen çek.
Çek.
Bugün doğum günüm.
Bugün kimin doğum günü?
Benim doğum günüm çünkü.
O zaman çek bir biz bir şey söyleyelim sana. Kaldır bunu böyle bizi çek. Hı. Bugün on sekiz Şubat
Evet.
Hı.
iki bin yirmi dört. Âlâ Taçlı'nın doğum günü.
Üç, üçüncü doğum günü üç yaşında oldurdu kızım.
Tombik dönerim, seni çok seviyoruz.
Şöyle.
Tam bizi çeksene bir. Biz seni çok seviyoruz. Allah sana uzun sağlıklı ömür versin.
Şuraya basacağım.
Evet, bu üç yaşında Âlâ Taçlı'nın kardan adamı.
Hı.
<laughs> Bunları da çekelim. Bu da insanı. Şu. Pembiş girl.
Ne?
Zaten şurası şurası.
Ne yapıyorsun insanım?
Gözler, evet. Şu anne portakal. Bu yavru portakal. Bunu o çizdi. Ve sonra birden bu kediye dönüştü. Renkli kulaklı bir kedi. Bunlar da işte öyle işte. Kendi sanatsal çalışmaları.
Bu da bu da kızımın adının doğru yazılmış hali arkadaşlar, bakın. Şimdi Âlâ Taçlı'ya güzel bir doğum günü kahvaltısı hazırlayacağız. Normalde o sucuk falan yemiyor ama bugüne özel sucuklu kaymaklı bir kahvaltı hazırlayacağız. Biz yarın İsviçre'ye gidiyoruz. Bugün yol hazırlıklarımız olacak. Zaten daha önce doğum gününü kutlamıştık biliyorsunuz. Bugün o yüzden evdeyiz. Biraz da hüzünlüyüz çünkü yarın beş günlüğüne ayrılacağız. Firuze duymasın. Ona hüznümü belli etmeyeceğim diye içimde tutuyorum. Nasıl yalan bak, o da burada çünkü.
İyi ki doğdun.
İyi doğdun Ala, iyi ki doğdun.
Ala.
Babacığım, iyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Âlâ Taçlı. bir, iki, üç. İyi ki doğdun
Doğdun.
Doğdun Ala, iyi ki doğdun.
Ala. İyi ki. <laughs> Evet, üç yaşına girdiğin için üç tane sucuk yiyorsun.
Üç dilim sucuk, çok heyecanlısın. İyi ki doğdun Ala, iyi ki doğdun Âlâ Taçlı, mutlu yıllar sana. Durup dur, durup durup doğum günümü kutlayalım diyor, elinde mumla geziyor.
Dur üfleme. bir, iki, üç deyince üfleyeceğiz, tamam mı?
Hadi.
Seni çok seviyoruz Âlâ Taçlı.
İyi ki doğdun Ala.
bir, iki, la.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun Ala, iyi ki doğdun Ala Taçlı.
Bir ala tostu yapsak. Ah! Elim yandı.
Eli yandı. İyi geldi mi buz?
Yanıklara çok iyi gelir. Geçmiş olsun aşkım. Büyümek böyle bir şey. Bakın şu üzerindeki hırka bin kilometre öteden Elazığ'dan geldi. Büyük teyzesi ya, benim teyzem onun için örmüş ama açıkçası gördüğünüz gibi küçük geldi. Ama renkleri efsane ya. Âlâ Taçlı, kaç yaşındasın? Bakayım. Evet, üç. Kız sabahtan beri üç yaşındasın. Hiç ilerleme yok ya.
Ben de çekeceğim baba, hadi.
Oo. İyi ki doğdun Âlâ. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun. Mutlu.
Sağlıklı, mutlu, huzurlu, uzun uzun ömrün olsun güzel kuzum senin.
Biz şimdi yarın İsviçre'ye gidiyoruz ya, Âlâ Taçlı bizimle gelmiyor. O yüzden şöyle bir çetele yaptık, tablo yaptık. İşte Cuma günü seni anne uyuttu, Paz- cumartesi baba uyuttu. Pazar günü yine anne uyutacak. Sonra pazartesi biz uçağa bineceğiz. İsviçre'ye gideceğiz. O gün anneanne uyutacak. Salı günü anneanne uyutacak. Çarşamba günü anneanne uyutacak. Salı günü görüntülü konuşacağız. Çarşamba günü lollipop yiyecek benim güzel kızım. Perşembe günü de anneanne uyutacak. Cuma günü ne olacak?
Anne.
Anneyle baba gelecek. Kızıma ne getirecekler?
Ne?
Fotoğraf makinesi. Evet arkadaşlar, bitmeyen doğum günü videosu vlogu çekmişler. Gel bebeğim. Evet. Bugün kızımla tiyatroya gittim.
Öptüm ben.
Evet, Menesse tiyatrosuna. Bak, karakterin adı Menesse. O kadar seviyor ki gece yatarken o hikayeyi bize anlattırıyor masal gibi. Bugün yine oraya gittik. Menesse'yle fotoğraf çektirdi. Çok heyecanlı. Bu nasıl bir vlog oldu ya? Üç parçadan oluşuyor. Biz bu arada Fransa, Almanya ve İsviçre gezisi yaptık arkadaşlar. Ve oradan bakın İsviçre'den kızıma küçük bir kara tahta aldık. Bunlar tebeşirleri. Artık bunlar kalmadı ama benim kızım tebeşirle yazacak. Şöyle de Fransa'dan kızıma kurbağalı şemsiye aldık. Şemsiyeye çok ihtiyacı vardı. Bayıldı, evin içinde açıp geziyor. Ve son olarak onun için aldığımız, ona hazırladığımız doğum günü hediyesini birazdan açıyoruz ve videoyu da bir bombayla kapatıyoruz. Heyecanlı mısın Âlâ Taçlı?
Ne için?
Hediye için. Geliyor. Bakın geliyor. Geliyor.
Ama bu tarafa dön de babiş göstersin, görsün yüzünü, gel.
Heh, dön bir tanem.
Buraya öptü bak, buraya öptü bak.
Bana bakar mısın? Şöyle bak, şuraya otur. Allah'ım çok heyecanlı. Hiç kesmiyorum bak, hiç kesmiyorum bak. Heyecana bak. Allah, işte bu. Çocuklar için fotoğraf makinesi, bir YouTuber ailenin çocuğu.
Day.
Bu ne arkadaşım?
Bu ne ya?
Bu ne baba? Baba?
Babacım bu ne? <gasps> Üf baba bu ne be? Fotoğraf makinesi.
Baba bunu, e, e, anne bunu nereye takıyoruz?
Göstereyim mi? Bak böyle getir.
Ay bebeğim.
Altına takıyoruz.
Sağlıklı mutlu yaşların olsun.
Âlâ Taçlı.
Mutlu bir ömrün olsun güzel kızım.
Seni çok seviyoruz biliyor musun anneciğim? Aa, dur bakayım. Ha, bu bacağıymış, tamam. Şöyle. Oho, tripodu bile var arkadaşım.
Vallahi böyle bir şey olamaz.
Bu ne yahu?
Böyle bir şey olamaz. Ala Taçlı el salla biz oynayalım artık.
Böyle de yapabilirsin. Bak babanın şu an kamerayı tuttuğu gibi böyle de çekebilirsin. Şimdi açacağız senin için onu.
Ay. <laughs>
Ne yapacağız?
Nasıl çekiyor acaba?
Bak bak. Eski telefonlar gibi çekiyor. Açarız birazdan, orada da çekersin.
Hadi ya. Neyse sen Instagram et Firuk adresinden takip edin, mutlaka paylaşır.
Bakın arkadaşım, bakın bakın. Gel. Bakın arkadaşım bakın, boynuna bile asacak, boynuna.
Allah, bu kız gerçek bir fotoğrafçı.
Biz denize gideceğiz ya, yazın tatile gideceğiz.
Evet.
Hafta sonları gezmeye gideceğiz, tiyatroya gideceğiz. Benim kızım hep bunları alacak. Böyle.
Ay.
Açalım.
Tabii sığsa. Ha.
Böyle boynuna takacak. Çekmek istediğinde de bunu eline alacak. Böyle çıkır çıkır çekecek. Biraz daha yaklaştıralım. Allah'ım bu nasıl bir şey yahu.
Hı.
Bak.
Ay bak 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 bak. Hele hele bak.
Açalım mı onu? Açıldı, çıkart bakalım hadi.
Anne bu.
İşte açıldı babası.
Ala Taçlı bir el sallar mısın? Oo tamam böyle sall. Ha, hadi hoşçakalın arkadaşlar. Bu vlogda bizden bu kadar. Biz artık oyuna geçiyoruz. Hoşçakalın, Ali Firu'dan ayrılmayın.
Bak şimdi şuraya.